Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün sahte sipariş ile ilgili bir video hazırlamak istedim. Herkes sahte sipariş yapıyordu. Ben de sahte sipariş yapmaya karar verdim. Bugün sahte sipariş yapacağım. Ben size sahte siparişte olacak olan malzemeleri tanıtacağım. Siz de ona göre yazacaksınız. Ben zaten yorumlara da yazacağım. Şu şu malzemeler var diye yine de. Bu benim çalışma masam arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi ne olacak? Ben onları hemen sizlere göstereyim. Şu şekilde hayvanlı silgiler olacak. Zebra, aslan, fil ve gergedan şeklinde. Zeka küpleri olacak. Büyük ve küçük. Daha sonra bu şekilde renkli bantlar olacak. Bu bant olacak. Bu taşlı bant. Simli bant. Şöyle göstereyim. Simli bant. Bu şekilde bantlar. Desenli falan var. Kağıt bant. Evet, bir tane de arkadaşlar bir şey olacak. Bu böyle tato şeyi deseni, desen kağıdı. Bu da olacak. Buradan bu şekilde olacak arkadaşlar. Ve burada hemen yanında böyle bir tane popit var. Bu da olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Bundan burasından daha güzel ses çıkıyor. Bu şekilde bu olacak arkadaşlar. Daha sonra burada bu 3 adet oje kalem olacak. Burada böyle mavi ve pembe şeklinde damgalarımız olacak. Ananaslı ve şurada da her şeyi yıktım. Burada da böyle muzlu var. Bu ikisi olacak, pembe ve mavi şeklinde damgalar olacak. Bunları da geri düzeltelim. Evet. Daha sonra şu 3 adet kalem tıraş olacak. Yeşil, sarı ve mavi şeklinde. Buradan arkadaşlar mini kalem olacak. Alamıyorum. Bu şekilde mini bir kalem olacak. Daha sonra arkadaşlar ruj silgi olacak. Bu şekilde emojili. Emoji mi? Emoji mi? Emoji galiba. Burada fosforlu kalemlerimiz var. Bunlar Mikro'nun fosforlu kalemleri. Böyle 4 adet rengi var. Burada Stabilo Swing Cool'ların 2 adet rengi var. Pembe ve sarı. Çalışma masası tanıtım gibi oldu ama o değil arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde Fix Points'in yeşil fosforlu kalemi olacak arkadaşlar. Daha sonra bu şekilde ruj kalem olacak. Krem şeklinde kalem olacak. Buna ne diyelim? Buna da unicorn mini kalem diyelim. Evet, unicorn mini kalem olacak. Kemik ve kapsül şeklinde fosforlu kalem. Daha sonra buradan bakıyorum. Not kağıdı da olabilir arkadaşlar. Şöyle kalpli bir not kağıdı var. Burada da işte konuşma balonlu. Şu Konuşma balonunu. <laughs> Bir dakika, şurada da var. Onları söylemeyi unuttum. Konuşma balonunu şuraya. Anladık, konuşma balonunu. Ben de bu şekilde konuşma balonlu, kalpli ve böyle, bu ne bilmiyorum. Bu şekilde bir işaret, bir tane daha olması gerekiyordu. Evet, bu da hemen burada. Bu da yaprak şeklinde. Bu 4 adet postitimiz olacak arkadaşlar. Evet, hemen devam edelim buradaki çekmecemizden. Bu çekmeceyi çok seviyorum. Ta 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 tam. Evet arkadaşlar, bunlara renkli tükenmez kalem diyelim. Siz isterseniz set halinde, isterseniz renk şeklinde de söyleyebilirsiniz. Burada chalk marker'ın kalemleri var. Bu şekilde bunlar chalk marker'ın kalemleri. Burada kalemlikli tükenmez kalem var. Bundan da yine set ve renk şeklinde söyleyebilirsiniz. Burada da simli kalemlerimiz var. Zaten bunların çoğunu kırtasiye malzemeleri videosunu izlediyseniz görebilirsiniz. İzlemediyseniz de kanalımdan izleyebilirsiniz. 2 adet küçük dosyamız olacak. Evet, burada da bir tane sürpriz paket var. Bir tanesi bu şekilde, bir tanesi de bu şekilde. İkisine de mini boy diyelim. Ama siz boyutuna göre yazın. Orta ve mini şeklinde olsun yani. Evet, hemen devam edelim arkadaşlar. Daha sonra şu kalemliğimizden şu simli kalemler olacak arkadaşlar. Bunlar kurşun kalem. Bakın bu şekilde her rengi var. Şöyle ben bunları koyayım. Siz de ona göre yorumlara yazın. Bu şekilde diziyorum. Turuncu, mavi, sarı, işte öyle, neyse. Ben zaten yorumlara yazacağım şunlar vardır diye yine. Daha sonra şöyle simli keçeli kalemler var. Mavi, altın sarısı ve mor şeklinde, bu şekilde arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bu şekilde bir adet kızlı kalemimiz de olacak arkadaşlar. Bakın şu şekilde çok tatlı yeşil renk. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunu da hemen koyalım. Bir de şu şekilde hava balonlu kalem olacak. Daha sonra bu kalemliğimizde ise Stabilo Point 88'in kalemleri var arkadaşlar. Ben de renklerini yorumlara yazacağım. Ters tutuyorum bu arada. Bu şekilde. Odakla. Odaklamıyor. Odakla. Odakla. Odakladı. Evet, bu şekilde. Ve size bahsettiğim tato desenlerinin kalemleri. Bu şekilde 4 renk: gri, mor, altın sarısı ve pembe olmak üzere 4 rengimiz var. Evet arkadaşlar, daha sonra Şurada her şey yıkıldı bu arada. İşte ben bunları toplarım. <laughs> Evet, hemen devam edelim arkadaşlar. Uçlu kalem olarak ben yine yorumlara yazacağım arkadaşlar. Böyle uçlu kalemler var. Bakın. Yine de ben söyleyeyim. Şu kalemler olacak. Şöyle koyuyorum. Şöyle yine bakınıyorum hangileri olabilir acaba diye. Şu şekilde deniz kızı kuyruğunda bir kalem. Tavşanlı zıp zıp kalem. Yumurtlayan bulut şeklinde kalem. Şemsiye kalem. Pomponlu kalem. Bir tane de yumurta şeklinde yumurtlayan kalemimiz var. Evet, bunlar olacak. Bunlar böyle kalsın. Tükenmez kalemlerde ise yine bu şekilde ananaslı kalem var. Daha sonra arkadaşlar bu şekilde tükenmez kalemler var. Bunlardan da yine birkaç renk var. 5 renk var. Şu şekilde. Bunlar da arkadaşlar, markasını göremiyorum. Bunlar arkadaşlar Office Time'ın bu şekilde 5 adet rengi. Bu şekilde her yer dağıldı bu arada. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi kalemliklerden devam ediyoruz. Son olarak kalemlikler kaldı galiba. Şu şekilde isteyen kalemlik de verebilir. Bu şekilde pembe yehli bir kalemimiz var. Bunu da arkadaşlar BİM'den almıştım. Bu şekilde. Daha sonra bu şekilde şeffaf elmaslı bir kalemlik var. Bu şekilde I need a hug diyen bir hug. Neyse, bu şekilde bir kalemliğimiz var. Kaktüslü pembe. Bu şekilde Whatever'ın bu şekilde bir kalemliği var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bu şekilde popitli bir kalemliğimiz var. Göstermiyorum. Evet, bu şekilde popitli bir kalemlik var. Daha sonra şeffaf yeşil kalemlik. Şeffaf yeşil. Bu kadar galiba. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu arada süs malzemesi olarak da arkadaşlar bu pomponları koyacağım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben hemen toparlayayım, videoya devam edeyim. Evet arkadaşlar, bu malzemeler olacak. Ben yine de yorumlara yazacağım. Evet arkadaşlar, benim videom bu şekildeydi. Çalışma masası turu da çekebilirim. Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Siparişlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.